Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve aleyhi. Ve ma tilke biyeminike ya Musa. Senin sağında olan nedir ey Musa? Şuru'un fi hikayeti ma kullife bihi aleyhissalatu vesselam minel umuril muteallikati bil halqi ithre hikayeti ma umira bihi mineşşu'unil hassati bi nefsihi. Diyor Musa Aleyhisselam'ın nefsine has olan, yani özel işleri, yani emir olunduğu özel işleri nakl edildikten sonra, isre sonra hikayet nakletme. Yani Musa Aleyhisselam'ın emir olunduğu özel işleri aktardıktan sonra neye geçti? Halkla ilgili Musa Aleyhisselam'ın mükellef olduğu işler nedir acaba? Ona geçti. Halk arkadaşlar burada bizim Türkçe'de halk kullandığımız halk anlamındadır. Ha, gerçi modern dönemde halk anlamında şab kullanılır. Mesela Hizb-ü Şab, Halk Partisi. Ha. Ama Kur'an-ı Azimüşşan'da halk bir masdari manada da gelir. Mesela Allahu alem ela lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul alemin. Orada Allahu alem halk masdari anlam yaratma. Ama bu gibi yerlerde Kur'an tabi bu burada bu Kur'an değil yani ama bazı Kur'an'ın farklı bağlamlarında halkın halk anlamında olduğunu da görüyoruz. Ama burada müfessirin kelamında halk anlamındadır. Fema istifamiyetun, o zaman ma tilkedeki ma istifamidir. Fi hayyiz raf'i bil ibtida, yani mahallen marfu. Hayyiz raf yani mahallen marfu mübtedadır. Fehuve tilkede haberuhu. Haberidir. Ev bil aksi veya tersine tilke mübteda ma haber. Yani arkadaşlar iki görüş var. Kimisi marifeyn haber, nekireyi mübteda yapmamız caiz değil. Yani bir nekire marifeyi nekire bir isme haber yapmamız caiz değil diyenler, onlar diyorlar ki tilke mübtedadır, ma haberdir. Çünkü ma istifham ismidir, nekiredir. Tilke ise ismi işarettir, marifedir. Marifeyi nekire haber yapmamız uygun değil. Onun için onlar tilke mübteda ma haber. Ama Navilerden bazısı bir şey olmaz. Dolayısıyla onlara göre ma mübteda, tilke haberdir. Ama diyor vahva tilkeyi mübteda yapıp Ma'yı haber yapmak anlam yönünden daha uygundur. Çünkü niye? Çünkü tilke cisme işaret ediyor. Dolayısıyla tilke madde oluyor. Ma ise sorudur. O manadır. Madde ile mana birlikte geldiğinde, yani maddenin mahkumu aleyhi veya müsnedu ileyhi veya özne Türkçe olması daha uygundur. Ve evfeku bil cevabi, ve cevaba da daha uygundur. Çünkü cevapta ne diyor? Hiye asaya. O hiye nereye gider? O ona gider. Dolayısıyla onu mübteda asayı haber yaptığımıza göre orada da tilke mübteda ma haber daha uygundur. Ve biyeminike muteallikun bi mudmarin. Bu caru mecrur mudmara taalluk ediyor. Ve halen. Hal olarak gelmiş. Ey ve ma tilke karraten biyeminike. Yani senin avucunda elinde duran, karraten duran. Ev me'huzeten biyeminike. Veya senin sağınla alınan nedir? Vel amilu halde amel eden de manel işareti. O tilkedeki işaret anlamıdır. Mesela hâzâ zeydun kaimen gibi. Mesela hâzâ diyoruz mübteda, zeydun haber, kaimen haldir. Kaimeni nasb eden nedir? O zaden anlaşılan işaret anlamıdır. Bu da öyle. Kema fi kavlihi azze ve celle ve hâzâ ba'li şeyha, ki bu daha evvelde bu örnek geçmişti. Yani bu benim kocamdır. Şeyha, yani ona işaret ediyorum yaşlı olduğu halde. Şeyhin yaşlı. Ve kîle, bir kavle göre tilke mevsuletun. Yani bir kavle göre tilke mevsul isimdir. Ey melleti hiye biyeminike. O zaman tilke elletiden mevsul isim olunca haliyle ne yapmamız lazım? Ona bir sıla cümlesini bulmamız lazım. O sıla cümlesi de şu şekilde. Biyeminike mahzuf bir mübtedanın haberidir. Ve ondan sonra şöyle olur. Ma til melleti hiye biyeminike. Evet. Melleti hiye biyeminike. Veya biyeminike afwan Hiye takdirine de gerek yok. Car mecrur zarfı mustakar. Elletiye sıla olabilir yani. Yani melleti tekun kâne biyeminike ve tekunu biyeminike. Senin sağında olan nedir? Ona da gerek yok yani. Mübtedayı cümleye, yani o biyeminike cümle yapmak için mübtedayı takdir etmeye de gerek yok. Ve eyyemmâ kâne. İster bu tilke mevsula olsun, ister ismi işaret olsun. Fel istifhamı, buradaki ma istifhamı ikazun ve tenbihun lehu aleyhissalatu vesselam. Musa aleyhisselam'ı uyarmaktır. İkaz uyandırma ve tenbihun uyarmadır. Neye dair uyarma? Ala ma seyebdu lehu minet teacibi. Taacib, tacibin çoğuludur. Yani onun için görülecek olan, ileride görülecek o şaşırtıcı şeylere dair onu şimdiden uyarmaktır. Ve tekrirun nidai. O ya Musa'nın tekrarı li ziyadeti te'nisi ve tenbihi. Hem onun ünsiyetini artırmak ve onu fazlasıyla tembih etmek için, uyarmak için. Kal Musa aleyhisselam cevaben dedi ki hiye asaya, o sağımda olan nedir? Sopamdır. Nesebeha ila nefsihi, niye benim dedi asaya, tahkikan li vecihi kevniha biyemini. Ta ki onun neden sağında olduğunun veçi. Yani ve temhiden lima yuakkibuhu minel efa'ilil mensubeti ileyhi aleyhissalatu vesselam ve Musa aleyhisselama nispet edilecek olan fiiller ki onlar bu hiye asanın arkasında gelecekler. İşte bu hiye asaya cümlesi arkasında gelecek olan fiillere bir ön hazırlık olsun diye asaya benim asam demiş. Çünkü orada da ne diyecek? Diyecek etevekke'u aleyha. Ben ona itimat ederim. Ve ehuşşu biha ala ganemi. Ben onunla hayvanlarıma yaprak dökerim. Ve liye fiha maaribu uhra. Ve benim için o asada başka ihtiyaçlar da, nimetler de vardır. İşte bütün bunları da kendisine nispet ettiği için burada da onlara uygun olsun ve bir nevi ön hazırlık olsun diye asaya dedim.
Evet.
Bu ayet anlamında bir İmam Gazali ile Hazreti Musa'nın hikayesinden çok hoş.
Evet. Evet. Yani Aydın Hoca şuna hatırlatıyor. Rivayete göre bir gün Musa İmam Gazali Ravda-i Mutahhara'da uyuyordu. Ve rüyada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Musa'yı gördü. Musa Aleyhisselam yani güya rüyaya göre Resulullah'a demiş ki siz nasıl ulema ümmeti ki enbiya-i Beni İsrail demişsiniz? Bu uygun olur mu? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Musa'ya demiş yani madem bu senin bir nevi zihnini kurcalıyor, git şu yatan adama bir soru sor. Musa da geliyor, Gazali Rahimahullah soruyor senin baban nedir? İsmin nedir? Adın ne? Musa Aleyhisselam da babası, dedesi hepsinin ismini Muhammed bin Muhammed bin Muhammed diye sıralıyor. Musa Aleyhisselam diyor ben senin sadece ismini sordum. Sen baba ve dedelerini de söyledin. Doğrudur diyor. Allah Celle Celaluhu da sana dedi ve ma tilke biyeminike ya Musa. Sen hiye asay demen yeterdi. Ama etevekkevu aleyha ve ehuşşu biha ala ganemi ve liye fiha maaribu uhra dedim. Musa Aleyhisselam dedi ben Rabbul Alemin'in münacatından lezzet duyduğum için öyle uzattım. Ya Musa sen Allah'ın kelimisin Gazali dedi. Ben de senin münacatınla, mukalemenle lezzet duyuyorum. Yani ve öyle olunca Musa Aleyhisselam Resulullah dönmüş demiş haklısın diye. Ama tabi bu ulema ümmet enbiya geçen günü baktım aslı yok yani. Yani öyle bir hadis mevdu'dur. Evet. Hiye asaya evet. Ve kuri'a asiyye ala lugati Huzeyl'in. Çünkü Huzeyl kabilesi bu ya-i mütekellime izafe edilen maksur ismi, maksur isim yani sonunda elifli olan isim asa gibi ne yapıyor? Onun elifini ya'ya, ya'yı da ya'ya dagm ediyorlar. Elifi ya'ya dönüştürüyorlar ve ya'yı ya'ya dagm ediyorlar. Ve asayya diyorlar. Etevekkev aleyha ey a'temidu aleyha, yani ben o asaya itimat ediyorum. İndel i'yai yorulduğum zaman, ev'l vukuf ala ra'sil kati'i veya hayvan sürüsünün başında durduğum zaman ne yapıyorum? O asama yaslanıyorum. Ki o oluyor yani bazen insan çoban hayvanların önünde durunca Veya hayvanlar otladığı yerde asasına itimat ediyorlar. Ve ehuşu ey ahbitu bihel varaka ve usqituhu. Yani yaprak döküyorum ala ganemi, hayvanlarım için. Ganem Arapçada biliyorsunuz koyun ve geçinin ikisine ganem denir. Biz Türkçe'de davar diyoruz. Evet. Yani davarlarıma yaprak döküyorum. Ve kuri'a ehişşu. Ehuşşu, ehişşu. Ve kilahuma, her ikisi hem ehişşu hem ehuşşu min heşşel hubze yehuşşu ve heşşel hubzu yehuşşu ve yehişşu izen keser li heşaşetihi. Yani ekmek şey olduğu için, gevşek olduğu için dökülünce heşşel hubzu denir. Tamam mı? Ve kuriye bisini heşaşet yani gevşekliği. Evet. Ve kuriye bisini gayril mu'cemeti. Noktasız sinle de yani ehussu. Ehussu ne demek? Zecrul ganemi. Hayvanları zecretmek ve evet, zecretmek yani hayvanı mesela diyelim ki gitmekten durdurmak için şey yapıyorsunuz ya, sesleniyorsunuz, işte o ehussu demek. O manada. Ve ta'diyetu bi ala, o ehussu niye ala ile müteaddi olmuş? Li tadmini ma'nel inhai vel ikbali. Çünkü ikbal anlamını taşıyor. Yani dolayısıyla ehussu okunduğunda burada tadminin olduğunu kabul etmemiz lazım. Ey ezcuruha munhiyen ve mukbilen ileyha. Yani ben o hayvanları zecrediyorum. Onlara yönelerek zecrediyorum. Yönelerek zecrediyorum. Evet. Ve değerli arkadaşlar veliye fiyâ meâlibi uhra. Burada duralım izninizle. Evet. Nefa'anallahu bihi nef'an cezilen inşallah. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var mı?